Merhaba arkadaşlar, kanalıma, sayfama hoş geldiniz. Bugün size şu şekilde çiçek yapımını göstereceğim. Örme hırkalarınızda, örme kazaklarınızda ya da kırlentlerinizi süslemekte kullanabilirsiniz. Oldukça basit bir model. Hemen başlayalım. Şu şekilde beş tane pompona ihtiyacımız var. Kullandığınız ipin kalınlığına göre kaç kez doladığınız önemli. Şu şekildeki bir kalınlık için ben yaklaşık on iki on iki on beş arası doluyorum. Ama daha ince, yani şu şekilde bir ip kullanıyorsanız yaklaşık bir otuz otuz beş arası dolamanız gerekebilir. Bunlar otuz beş kez dolanmışlar. Yine aynı şekilde şu kalınlıktaki bir ip için de öyle otuz beş civarı. Bu krem kalın olduğu için ben bunu on on iki, hani en fazla on beşe kadar dolayabilirsiniz. on, on bir, on iki kez doladım bunu. Şimdi alttan, şuradan ve şuradan sabitliyoruz bunları. Aynı renk ipi kullanırsanız bağlantı yerleri görünmez. Bu şekilde bunu tam çapraz, pardon, tam karşısından bağlıyoruz bir kez daha. İlk bağladığınız yerden şu şekilde çekerseniz eğer yukarıdan tam ortasını bulmuş olursunuz. Evet. Sıkı bir şekilde bağlıyoruz. Bakın şimdi. Evet, pomponumuz oldu. Fazlalık olan ipleri temizleyelim hemen. Şu şekilde dediğim gibi beş adet pompona ihtiyacımız var. Daha sonra yine aynı renk ipi kullanarak, isterseniz iğne yardımıyla da yapabilirsiniz ama bu kalın bir ip olduğu için ortasını rahat bulabiliyorum. Şu şekilde ipe boncuk dizer gibi diziyorum. iki. Telefonda biraz parlıyor. Umarım net bir şekilde görünüyordur.
Bakın şu şekilde. Bu şekilde dizdim bunları. Daha sonra yine aynı şekilde bunları da bağlıyorum. Şu ipi atmıyorum, kesmiyorum. Ee, sabitleyeceğiniz yeri bu ip yardımıyla sabitleyebilirsiniz daha sonrası için. Bakın ister bu şekilde kullanın, ister ortasına bir boncuk yerleştirin ya da hazır pomponlardan da kullanabilirsiniz. Ya da bu şekilde aynı teknikle yaptığınız farklı renkteki bir yine pomponu da tercih edebilirsiniz. Bu şekilde bunu da yine aynı yanlarını bağlıyorum fakat iplerini kesmiyorum. Bakın altta iki yaprak, üstte üç yaprak ya da tam tersi olacak şekilde bağlıyorum arkadan. Çok sıkmıyorum ki yaprakların arasını ayrık göstermesin. Bakın bu şekilde tatlı bir çiçek oldu. Dediğim gibi bunu istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Ebatını büyütebilir, küçültebilirsiniz. Ben kızıma bu renklerde saç tokası yaptım. O da çok tatlı duruyor. Bir e, lastik tokaya bağlayıp. Umarım güzel ve faydalı bir video olmuştur sizin için. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.